Bu a**ın çocuğu bana 24.000 kupada mega kutudan çıkmıştı, çok mutlu olmuştum. Bütün mutluluğum 3 dakika sürdü çünkü bu çocuğu hiçbir yaramıyor. Mesela mermisi yavaş doluyor, sadece 1100 hasar veriyor, vuruş alanı çok küçük ve bu karakterin tek vasfı görünmez olmak, o da küçük bir alanda canı. Desen o da gibi azıcık canı var. İki mermiye ölüyor. Bu büyü kim yaptıysa onun beyin hücrelerini sikmek lazım. Geçenlerde böyle bir video yapmıştım ve bu videonun yorumlarında en az 50-60 tane Sandy'nin iyi olduğunu, hatta en iyi olduğunu iddia edenlere karşılık bugün ilk oynanış videomu ve ayrıca uzun zaman sonra Sandy oynayacağım.
Esse é o DJ Holanda, tá lançando a nova moda. É o DJ Holanda, imã de piranha, imã de piranha, imã de piranha, imã de piranha, imã de piranha.
Tá de lance maconha segurando, vai novinha safada relaxando, vai na pica safada sem vergonha, vai sentando na pica doida de maconha. Presta atenção que o bagulho é doidão, trava essa puta quicando safada, senta malvada, quica malvada, trava na ponta da pica e não para. Senta malvada, quica malvada, trava na ponta da pica e não para. Senta malvada, quica malvada, trava na ponta da pica.
İlk maç bitince anladım birkaç şeyi, menzilinin yeterli olduğunu ve canının da gayet yüksek olduğunu gördüm. Ayrıca güzel hasar veriyormuş, onu da öğrendim. Merak edenler için bu maçlar 550 kupa maçları.
Pois ela vai causar, vai fuder com o bloco todo até o dia clarear. A mulher que é sacanagem, 24 horas por dia. Toma xerecada por cima da pica, vai sua puta, sua vadia. Toma xerecada por cima da pica, vai sua puta, sua vadia. Essa piranha do Parque União gosta de fazer orgia. Essa novinha que dá na volanda gosta de fazer orgia. Toma xerecada por cima da pica, vai sua puta, sua vadia. Toma xerecada por cima da pica, vai sua puta, sua vadia. Toma xerecada por cima da pica, toma xerecada por cima da pica, vai sua puta, sua vadia.
Şimdilik düşüncelerim sadece Sandy'ye karşı değişti. Eğer diğer karakterleri de tekrar yorumlamamı isterseniz 150 like'da yeni video gelir.